Sevgili dostlar merhaba. Fiyat akışları canlıyken TL ve dolar bazlı grafiklerde çok kısa endekse bakacağız. En son yorumumda şu zirve bölgelerdeyken demiştim ki 290-300 dolar aralığındayız. İster %100 nakite geçin çünkü buralarda düzeltme gelebilir. İlla işte ben hissemle vedalaşmak istemiyorum diyorsan hiç olmazsa yarı yarıya, hadi bilemedin %30 gibi karını realize edebilirsin şeklinde benim yorumlarım olmuştu. Piyasalar ama yukarı giderken ama aşağıya giderken bir şekilde bahanesini, sebebini üretir. Aşağıya veya yukarıya o sebepten dolayı gider. Zaten 290-300 dolar aralığında satış bekliyorduk ya. İşte piyasa bir şekilde o haber akışını mesela üretti. Malum diploma krizi, gözaltı olayı. Bunu üretmese başka bir şey. Ya hiçbir şey olmasa bile yine de 290-300 dolar aralığında satışların gelmesi normaldi zaten. Nasıl biz şimdi baskı hissediyorsak endekste, günü geldiğinde öyle haber akışları olur ki bu sefer yukarıya gider. Yani piyasa her zaman bir şekilde ama aşağıya giderken ama yukarı giderken bahanesini üretir. Şimdi biz o haber akışının aşağıya baskılanan kısmındayız. Tabii ki de gözaltı olayı öncesinde hiçbirimizin haberi yoktu. Ben demiştim ki 9900-9800 civarları pekala görülebilir. 10.200'den döner, 10.400, 10.500 gibi döner diyenler de vardı. Ben 9900-9800 görülebilir, gayet normal. Bunlar benim yorumumdur. Benim için normal demiştim. Hatta buralardan çok sert tepki de alabilir demiştim. Ama malum haber akışlarının arka arkaya gelmesiyle o sert tepki sadece kaçış şansına dönüşebilir. O yüzden önümüzü görelim. Durumu bir güncel olarak analiz edelim istedim. Fiyat akışları canlıyken sizlerle bu yorumu o yüzden paylaşıyorum. Peki biz ne yapabiliriz? Malum artık bence bu formasyon rafa kalktı. Sarı bölgeyi aşmasını beklemiyorum. Ama haber akışları öncesinde evet hedeflerimiz günceldi. Şimdi biz haber akışlarıyla birlikte nasıl bir strateji güdebiliriz, değil mi? Ama içeride kalanlar, ama nakite geçmiş olanlar, ama ya kaçırdık işte gidiyordu alamadık diyenler de vardır. Bakın dolar bazlı grafikte iki bearish formasyon iç içe geçmiş durumda. Burada yükselen kama formasyonu var. Kırılım şu çatı yüksekliği 181,61 dolara kadar atıyor endeksi.
Ama hemen üzerinde şurada bir fitil bakın direnç noktası var. Belki destek olarak çalışıp buradan da dönebilir. Yani 202,24, hadi bilemedin 200 dolar. Psikolojik bir eşiktir sonuçta. Oradan da dönebilir. Fakat şu formasyonu uygularsa 181,61 dolara pekala, ya bilemedin 180 yani, ya da bilemedin 182 nokta atışı da düşünmemek lazım. Oralara atabilir. Ya da bakın burada bir omuz, baş ve sağ tarafta bir omuz var. Omuz, baş, omuz var. Bunun derinliğini aldığımızda tabi bunun şartı şu olabilir. 249-250 dolar gibi gibi yani oraların kırıldığını ve üzerine de atamadığını görmemiz lazım. O zaman da 163,44'e kadar pekala atabilir. Bakın şu fitilin uç noktası artık. Tepkiyi aldığı seviye. Şu yükselişin düzeltmesini başladığı, yani düzeltmesini başlattığı nokta ile düzeltmesini bitirdiği nokta. İkisini biz birleştirelim. 202,24 163,44 bölgesi diyelim. İşte sen endeksi bu aralıkta görürsen ama 190 ama 180 dolar, yani o aralarda görürsen o zaman alım yönünde aksiyon alabilirsin. Demek ki stratejimiz bu. Malum haber akışlarından dolayı ama. Eğer bu haber akışları olmasaydı biz ne diyorduk? Ama 10.500, ama 10.400, ama sarı bölge. Hadi bilemedin en kötü senaryoda 9.900, 9.800 de olabilir. Çünkü güçlü destek bölgesi burası. Olabilir. Bir ihlal gerçekleştirir. Sarı bölgeyi bir ihlal gerçekleştirir. Atar üzerine. Bunları anlattık ama haber akışları durumu değiştiriyor tabii ki de. Artık stratejimiz bu bölge. Sabırla bekleyeceğiz. Ama maliyetini düşürmek istiyorsundur ama sıfırdan girmek istiyorsundur. Bir strateji belirlemen lazım. Bir de benim en baştan anlattığımı her yayınımda hiç üşenmeden söylediğimi tekrar ben söyleyeyim. Sevgili dostum, Türkiye borsasında ilk önce paranı, diyelim ki sen Türkiye borsasına özel 1 milyon TL ya da 100 bin TL, bilemiyorum. Kimisinin 10 bin lirası çok büyük paradır. Kimisinin 100 bin lirası büyük paradır. Kimisinin 1 milyon, işte bu değişir kişiye göre. 1 milyonu örnek vereyim. Diyelim ki sen 1 milyon parayı Türkiye borsası özeline, ama bunun kriptosu var, yabancı borsaları var, altını, gümüşü var. Her birine insan ayrı ayrı bütçe ayırabilir. Türkiye borsasına ayırdığın bütçenle diyorum ki bunun en az %60, %70 gibi, bak yarı yarıyadan fazla, %60, %70 gibi bir kısmını ama BIST 30 fonuna ya da ben mesela benim yaptığım gibi de olabilir. Ben İş Bankası iştirakleri, hisse senedi ağırlıklı o fona yatırmıştım ben paramın %70'ini.
Oradan çok güzel kar da aldım. %30'uyla ben kendim işte şahsi hisse senetlerini seçtim. Kafama yatan. Onları aldım. Oralardan da güzel kar ettim. Bence Türkiye borsasında en sağlıklı risk yönetimi bu. Sen de bu aralığa endeks geldiğinde paranın güçlü kısmını %60, %70 gibi mesela BIST 30 fonuna da bağlayabilirsin. Onun yanına 3 tane, 4 tane, bilemedin 2 tane istediğin kafana yatan hisse senedi varsa onun yanına onları eklersin. En azından olumsuz senaryolarda daha az yara alırsın. Olumlu senaryoda da zaten kazanabilirsin gayet iyi bir şekilde. Burada önemli olan en az yarayla çıkabilmek veya yara almadan çıkabilmek. O yüzden diyorum paranızın önemli bir kısmını sağlam limana. Ama BIST 30 fonu, ama kafanıza yatan sağlam bir fon. Oraya bir atın. Geri kalanıyla 2 tane 3 tane hisse senedi alabilirsin. Bunu da tekrar burada dillendirmiş olayım. Yorumum bu kadardı sevgili dostum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutma.